Hepinize merhabalar, ben Altan. Bugün efendim Ramazan Bayramı, hepinizin de bildiği gibi Ramazan Bayramı vlogda sizlerle beraber olacağım ama öncelikle size söylemem bir şey var. Dün itibariyle 100 abone olduk. Zaten şu anda sağ altta olan logodan da görüyorsunuzdur. Hepinize öncelikle teşekkür ederim. Beraber geldik biz bu yollara. Yani o yüzden sonsuz bir teşekkür borçluyum şu an sizlere. Şimdi hazırsınız. Ramazan Bayramı vlogu başlıyor. Hepinize iyi seyirler. Namazını kıldık. Yani ibadetin gizlisi makbuldür diye pek göstermedim farkındaysanız ama olsun. Birazdan yine güncelleme yaparız. Saat 10. Biz bir gece kokoreç yiyip geri geleceğiz. Muhtemelen de diğer kaydı da sabah başlattım, ikinci gün kaydını. Görüşmek üzere yani. Abi şu size bak ya. Göz göz görmüyor. Belki siz şu anda karşı çok rahat görüyorsunuz ama biz bile şu an görmekte sorun yaşıyoruz. Ben size öyle söyleyeyim. Ha. Ne iş abi ya? Efendim, saatlerimiz şu anda 9.30'u gösteriyor. Biz de birazdan M1 Adana, <laughs> gerçi halk arasında bilinen adıyla Real'de olacağız. Orada görüşmek üzere. Efendim, geldik mi şimdi Real'e? Geldik. Yani sen burası Adana'nın böyle ilk AVM'den falan yıllarca halk arasında şimdi olduğu gibi hala Real diye anılıyor. Real ne olması nedeni de söyleyeyim. Burası önceden burada Real süpermarketler vardı yani. O yüzden böyle anılıyor. Karnımızı doyurduk, çorap aldık. Şimdi ise biraz AVM'yi turlama zamanı. Gelmezsek olmazdı da hani. Beden yok ya. Koskoca store'da beden yok. Hem de diğer mağazada baksana herhalde orada da yok. Allah Allah. Çok ilginç. Bizim için Real'den ayrılma vakti geldi.
Evet, eve geldik. Ama bize bir sürpriz oldu. Babam bizi düz içinden gelip alacak. Şimdi asıl eve geçeceğiz biraz. Yani kendi ev ve stüdyoma <laughs> geçeceğim. Olsun. Eve geçince bir anda telefonu elime alamadım kayıttan. Çünkü Fenerbahçe maçı vardı. Ben de canlı yayına geçtim ikinci yarıdan itibaren. Hemen size istatistikleri de göstereyim. Şöyle. Yani diğer canlı yayınlara göre bayağı iyi bir hasılatımız var diyeyim. 442 görüntülenme, maksimumda eş zamanlı görüntülenme sayımız 11. Sohbet hızımız 0. Sohbeti var ama göstermeyeceğim şu an yine de. Ortalama görüntülenme süresi 25 saniye izlenmişiz. Süre 57 dakika 13 saniye sürmüş. Hatta yeni bir güne geçtik. Şu anda an itibariyle bayramın 3. günündeyiz. Bunun şu anda videonun editlemesini yapıyorum. Hatta şöyle göstereyim. Ha. Bu boş kısım. <coughs> Kusura bakmayın, bu partı koyup kapatacağım günü. Sabahleyin görüşürüz. Hepinize günaydın. Saat daha 9:55. Şimdi ise biraz Menderes'i turlayıp gün nasıl geçeceğimize bakacağız. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.